Amirallardan bir de dalalım dedim bugün. Top listemdeki yorumlarda biraz fark ettim. Fujitora sevenleri sıralamamı pek beğenmemiş. Ben de bir video hazırlayayım dedim. Bu arada son videolarda birkaç şey okudum. Kısa bir açıklık getiresim geldi. Yurt dışından olduğum için çoğu animeleri başka bir dilde izledim. Ve bu dilde yayınlanması bittikten sonra Japonca'ya geçiyordum hep. Ve bundan dolayı da Nami, Momonosuke gibi karakterleri sizin aksinize başka duydum ve günlük hayatta başka kullandım. Ve dikkat göstermeye çalışıyorum. Nami'ye Nami, Momonosuke, Momonosuke mesela demek için. Ve illaki arada unuttuğum karakterler vardır. Bazı şeyleri dikkat etmeye çalışıyorum ama bir metini bir dilden yazıp sonra da Türkçe'ye çevirmek, üstüne de okunuşlara dikkat et zor oluyor. Bazen elimde olmadan da hatalar oluşuyor. Ben bu kanal sayesinde Türkçemi geliştiriyorum ve size One Piece dünyasını daha detaylı sunmaya çalışıyorum. Doğrusuyla yanlışıyla. Eğer ki telaffuzda bir hata yaparsam yorumlarda güzelce düzelterek yardımcı olursunuz. Nami, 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 Nami mesela beş videodur süren bir olay ve o kadar okudum ki ekstra özenmeye çalışıyorum Nami'de. Nami. Böyle Nami deyince de kısa geliyor bana. Fazla dırdır oldu farkındayım ama illaki bir video sığdırmam lazımdı. bir. Yaşı. sekizinci ayın onunda Grand Line'da doğan Issho şu an elli dört yaşında ve Gedatsu ve Hattori ile aynı günde doğmuştur. Hattori dediğimiz kişi bir kuştur arkadaşlar. Evet ve biz bu kuşun doğum tarihini biliyoruz. İlginç. iki. Boyu. Uzun boyu olduğunu da gördük az çok. Boyu iki yetmiş. üç. Madame Fujitora. Eiichiro Oda Fujitora'yı da Lady olarak çizmiş ve bayağı çirkin çizmiş. Adam kör olmasa kalbisine inerdi kesin. dört. Tsushi Tsushi no Mi. İlk sahne aldığında şeytan meyvesinin ismini tam öğrenmemiştik. Ama bunu Oda sonradan açıkladı. Tsushi Tsushi no Mi meyvesini yiyen Fujitora bu meyve sayesinde yer çekimini belirli bir alanda kontrol edebiliyor. Onun yediğini tam açıkladım, orada şu an emin değilim. beş. Adaleti. Akainu'nun aksine masumların güvenliğini suçluları yakalamadan daha önemser. Zaten Akainu ile papaz oldukları sahneyi de hatırlıyoruz bence. altı. Luffy'yi görme isteği. Daha fazla zulüm görmemek için kendini kör eden Fujitora, Luffy ile tanıştıktan sonra kendini kör ettiğine pişman olmuştur ve Luffy'yi keşke görebilseydi diye sitem etmiştir. yedi. Hayvan gibi organları var. Bunu gerçek hayatta da duyuyoruz. Gözleri görmeyen birinin diğer organları daha etkilidir. sekiz. Silah. Diğer amiralların aksine Fujitora silah kullanıyor. Kılıcıyla şimdiye kadar gücünü kullanan Fujitora'nın meyvesini yiyen de kılıç diye söylentiler var.
dokuz. Shintaro Katsu. Fujitora Japon bir filmde olan karakterden ilham alınmıştır. Zatoichi adında olan bu kör kılıç ustasını oynayan kişi de Shintaro Katsu'dur. on. Amirallar. Amiralların ismi Momotaro'nun efsanesinden alındığını söyleyeyim. Kizaru, Akainu ve Aokiji'den sonraki dahil olan Fujitora ve Ryokugyu adı da bu efsaneden alınmış isimlerdir. on bir. Boa Hancock. Yürek hoplatacak bilgi. Boa Hancock karşısındakinin duyguları ile çoğu karakteri taşa çevirebiliyor. Fujitora onu göremediği için de etkilenmiyor ve böylece taşa çevrilmeyen nadir karakterlerden. on iki. Murasakitora. Eiichiro Oda'ya Fujitora'nın lakabının niye Purple Tiger olmadığını sormuşlar. Cevabı ise çok güzel. Bu isim yeterince cool değil. Japonca mor kaplan Murasakitora. Sağ ol Eiichiro Oda, bizi Murasakitora gibi bir isim ile cezalandırmadığın için. on üç. En sevdiği. Fujitora'nın en sevmediği yemeği daha bulamadım. Ama en sevdikleri arasında udon ve soba vardır. Hani biraz saçma olacak ama Fujitora'da da böyle tam böyle acılı bir lahmacun yiyecek bir karakter tipi yok mu? on dört. En sevilen. Amirallar arası son oylamada en sevilen o seçilmişti. otuz altıncı sırayı almış. Bir soru bırakıp çıkmak istiyorum. Sizce bu abimiz şu an Zoro ile eşleşse ne olur? Yorumlarda görüşmek üzere. Aa, abone olun.